Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Nilay Deniz hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Nilay Deniz 3 Mayıs 1993 tarihinde Aydın'da dünyaya gelmiştir. 1.72 boyundadır. Boğa burcudur. Ailesi hakkında şu bilgileri vermiştir güzel oyuncu. Aslen Aydınlıyım. 12 yaşıma kadar Aydın'da büyüdüm. Tam adım Kıymet Nilay Deniz. Babam da oyuncu. Anne ve babam ben henüz bebekken ayrıldılar. Babam Almanya'ya gitti. Yıllarca görüşmedik. Annemin isteğiyle oyuncu oldum. 2017 tarihinde görüntü yönetmeni Erçin Karabulut ile evlendim. Bir çocuğumuz yok. Oyunculuk annemin isteğiyle başladı. Kendimi bildim bileli annem benim oyuncu olmamı istiyordu. Başta çok korktum ama daha sonrasında keyif aldığımı görünce neden meslek haline getirmiyorum diye düşündüm. Zamanla oyunculuğun ne olduğunu anlamaya başladım. İlk işimde herkes ne yapıyor diye gözlem yaptım ve sonrasında oyuncu olmaya karar verdim. Annem benim bu mesleğe yönlendirdiği için ona minnettarım. Sonuçta ailemin oyuncu olmamda çok büyük etkisi var diyerek anlatmıştır. Çocukluk yılları hakkında da şu şekilde bahsetmiştir. Küçük yaşlarda Ankara'da bir güzellik yarışmasına katılmamla dikkatleri üzerine çektim ve daha 16 yaşındayken Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi isimli dizide rol aldım. Aslında başka bir karakter için gitmiştim görüşmeye. O rol olmadı ama benim için rüya rolünü yazdılar. 12 yaşına kadar Söke'de yaşadım. Bilgisayarı çok geç gördüm mesela. Dedem orada bize haftada sadece bir gün abur cubur yeme izni verirdi. Her şeyin zamanı ve vakti vardı. Bu da bana sabırlı biri olmayı öğretti. Anne babam ayrıydı. Annemle büyüdüm. Aile büyükleri üzerime normal bir çocuktan daha çok titrediler. Güzel bir çocukluk geçirdim diyerek anlatmıştır. Nilay Deniz oyunculuğa ilk adımını 2010 tarihinde Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisiyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Aşk Yeniden dizisinde canlandırdığı Selin Şekercizade Günay karakteriyle olmuştur. Bu diziden sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır.
Kişilik özelliklerini ise şu şekilde anlatmaktadır. Bana ya da bir başkasına haksızlık yapılmasına asla göz yumamam, yalan söyleyemem, aşırı dürüstüm, hayatta da hep bu yüzden kaybediyorum diyerek anlatmıştır. Sosyal yaşantısını ise şu şekilde açıklamıştır. İş dışındaki zamanlarımda köpeklerim ile paylaştığım müstakil evimde sakin ve sade bir hayatı tercih ediyorum. Köpeklerin rahatı için bahçeli bir evde yaşamak istiyorduk. Müstakil bir ev ve sessiz, sakin bir mahallede olmayı tercih ettik. Zaten şehrin kalabalığına gün içinde çok karışıyoruz. Anadolu Hisarı çocukluğumu hatırlatıyor. <clears throat> Her şeyin bir arada olduğu şehrin içinde ulaşımı da çok kolay ve sakin diyerek anlatmıştır. Düşünce yapısını ise kısaca şu şekilde özetlemiştir. Oyunculuğun kendime özgürlük verdiğini düşünüyorum. Çok fazla insan tarafından tanındığımın ve sevildiğimin farkındayım. Bu bazı yerlerde dezavantaj olabiliyor ama çoğu zaman aslında bir avantaj. Hayatta hiçbir şeye şaşırmıyorum. Her şey mümkündür anlayışıyla bakıyorum hayata diyerek özetlemiştir. Set ortamında nasıl birisi olduğunu ise kısaca şu cümleyi kurarak anlatmıştır. Sette hiç sıkılmıyorum, hatta çok eğleniyorum. Bazı oyuncular bitse de gitsek derler bir an önce. Ben set aralarında da çok eğleniyorum diyerek anlatmıştır. Mutluluk kaynağını ise kısaca şöyle özetlemiştir. Pantene Altın Kelebek Özel Jürisi tarafından Parlayan Yıldızlar kategorisinde ödüle layık görülmem beni çok mutlu etti. En mutlu hissettiğim anlardan bir tanesi oldu. Çok gurur duydum. Birileri tarafından beğeniliyor ve takdir ediliyor olmak çok gurur verici. Bu ödülü daha iyi yerlere geleceğim diye aldım. Benim için büyük bir motivasyon kaynağı oldu diyerek açıklamıştır. Aşk hakkında da şu cümleleri kurmuştur. Bence aşk acı çekmek filan değil. Aşk birçok şeyi içinde barındırıyor. Mutluluğu da cesareti de her şeyi barındırıyor. Aşkın acısını da çektim. Aşk da çok mutlu olduğum zamanlar da oldu. Heyecan da duydum. Ben aşklarımı güzel yaşadım. Aşkın ömrü kısa derler ama öyle değil. Evlilik hayatımda sadece soyadımı değiştirdim. Aynı şekilde eğlenip aynı şekilde seviniyorum. Aşkın benim için yüce bir tanımı yok. Ben çiçeklerime de aşığım. Evdeki bir battaniyeye bile aşık olabiliyorum. Aslında çok romantik bir insan olduğum söylenemez diyerek anlatmıştır. <coughs> Hayata bakış açısını ise şu cümlelerle açıklamıştır. Gerektiği kadar hırslı olduğumu düşünüyorum. Çok hırsın kişiye zarar vereceği görüşündeyim. Bir işi başarmak istiyorsam başarmak için çok şey yaparım ama sınırımı da bilirim. Hırslarım için kendimi kaybetmem.
Ben hayallerimin peşinden giden biriyim. Gerçekleşen her hayalim bir sonrakini doğuruyor. Hayattaki amacım gidebildiğim yere kadar gitmek, her zaman yaptığımın daha iyisini yapmak diyerek anlatmıştır. Mesleki hayatını ise şu cümlelerle açıklamıştır. Oyunculuk eğitimi almadım. Mesleğimi setlerde öğrendim. Üniversitede oyunculuk okumadım. Çalıştığım oyuncular sayesinde kendimi geliştirdim. Yönetmenler ve usta oyuncular set aralarında benimle bildiklerini paylaştılar. Oyunculuğumu böyle geliştirdim. Daha da geliştireceğim inşallah. Oyunculukta bir kalıbım yok. Aslında yoğun set programından çok fazla fırsat bulamasam da mümkün olduğunca çok kitap okumaya çalışıyorum. Sevdiğim oyuncuların dizileri ve filmlerini izliyorum diyerek anlatmıştır. <coughs> Kariyer planını ise şu cümlelerle açıklamıştır. Oyunculukta öpüşmem ya da sevişmem gibi kesin kurallarım yok. Bir hikayeyi, karakterleri yaratanlar birçok şeyi düşünmüş oluyor. Bize kalan onun üzerine ne koyduğumuz. O yüzden bir kalıbım asla yok. Özellikle oynamak istediğim bir rol yok. Ben şu an deneme aşamasında gibiyim. Çok fazla iş yapmadım. Aslında bütün karakterleri denemek isterim. Her şeyden bir şey öğrenebilirmişim gibi geliyor. Tiyatro yapmayı çok istiyorum. Galiba bir arkadaşımla yapacağım. Ben ekrana bir şey yapıyorum ama tiyatro bambaşka bir şey. İstiyorum ama korkmuyor da değilim diyerek tiyatro yapmak istediğini dile getirmiştir. <coughs> Nilay Deniz'in televizyona yaptığı dizileri sıralayacak olursak şu şekilde sıralayabiliriz. 2010 Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi, Rüya karakteri. 2011 Mor Menekşeler isimli dizide Cevriye karakterini canlandırmıştır. <coughs> 2011 yılında yine Hayata Beş Kala dizisinde Selma karakterine hayat vermiştir. 2013 20 Dakika, 2013-2014 Güneşi Beklerken Begüm Varal karakteri, 2014 Ah Neriman dizisinde Zeynep karakterini canlandırmıştır. 2015-2016 sezonunda Aşk Yeniden Selin Şekercizade Günay karakterini canlandırmıştır.
2017 tarihinde Dayan Yüreğim dizisinde Seray karakterini canlandırmıştır. 2017 Ateş Böceği dizisinde Aslı Eğilmez karakterini canlandırmıştır. 2019 Kalk Gidelim dizisinde Nehir karakterine hayat vermiştir. <coughs> 2020'de Çatı Katı Aşk dizisinde Yasemin Çetin karakterine hayat vermiştir. 2015 tarihinde 42. Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde Pantene Yıldızı Parlayanlar ödülünü kazanmıştır. Nilay Deniz hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Umarım verdiğimiz bilgilerle onu yakından tanımanızı sağlamışızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.